Merhaba arkadaşlar, ben Selin Nur. Ee, sticker alışverişi yaptım. Küçük işletmeden sipariş verdim ama şu an sadece iki tanesi geldi ve ben dayanamayacağım. Üçüncüyü bekleyemeyeceğim. Çok heyecanlıyım. Ve bu benim ilk videom olduğu için de heyecanlıyım. Yani kullandığım kelimeleri seçemezsem falan kusura bakmayın. Hem size de bir fikir olsun, belki bu tarz şeyleri seviyorsunuzdur diye göstermek istedim. Açalım bakalım. Şu an güzel <laughs> korunmuş diye düşünüyorum. Gerçekten bayağı sarmışlar. Niye çok tatlı. Evet, Louis Studio'dan söyledim. Bunu yırtmadan açmak istiyorum. Umarım başarılı olurum. Nasıl ayarlayalım? Bir saniye. Şöyle yapsam galiba olur gibi düşünüyorum ama. <gasps> Yırttım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İnşallah içinden bir şey yırtmamışımdır. Zaten böyle söylediğinizde yırtarsınız ya, başınıza gelir yani. Tamam. Kurtardık bir şekilde. Evet, bir not yazmış. Merhaba Selin. Yazdığın güzel not için teşekkür ederim. Umarım bu paket seni mutlu eder. Ben daha açmadan bu beni çok mutlu etti. Ben de teşekkür ederim. Acayip tatlı. Bu tarz minnoş şeylere bir tek ben düşmüyorumdur herhalde. Yani bütün kızlar bu tarz şeyleri sever diye düşünüyorum. Ya bunlar ne? Siparişinle beni desteklediğin için çok teşekkür ederim. Umarım tasa- tasarımlarım seni mutlu eder. Paketin sana ulaştığında haber verirsen çok sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Ben görüşeceğimizi düşünüyorum. <laughs> Şu an çok mutlu oldum. Çok tatlı bir kart. Ve bunlar senin hediyelerin. Bunları ben almadım. Bu da hediye. Ya acayip tatlı. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok tatlılar gerçekten. Çok sevdim. <laughs> Bunları şöyle şu şekilde buralara koymak istiyorum.
Şöyle sonbahar temalı bir alışveriş yapmak istemiştim. <laughs> Acayip tatlılar. Çizimlerin çok güzel. Ve hani genelde bu tarz şeyler alıp kullanmaya kıyamayız ya. Kıyamam diye çok korkuyorum. Ama kullanmak istiyorum. Bakar mısınız? Bu ben. <laughs> Çok tatlılar. Hepsine böyle bir anda bakmak istiyorum. Şöyle temizlik yaparken. Günlük yaptığım şeylere aslında böyle sipariş vermek istedim. Ajandamı yapıştırdığımda çok güzel olacağını düşünüyorum. Hepsi birbirinden güzel. Eğer bakmak isterseniz öneririm yani. Seve seve <laughs> direkt öneriyorum. Bakın lütfen ve fiyatları gerçekten çok uygun. Bu kadar güzel stickerları bu kadar uygun fiyata satıyor olmalarına inanamıyorum gerçekten. Ya şu şekilde kağıdı bile çok tatlı. Çok mutlu oldum. Çok mutlu ettin. Hediyelerini de çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada reklam değil. Bunları ben sipariş verdim. Diğer kargoma geçiyorum. Dediğim gibi üç yerden sipariş verdim ve dün sipariş vermeme rağmen hemen geldi. İkisini de P T T getirdi. Yani yavaş gelebilir diye düşünmüştüm ama çok hızlı bir şekilde geldi ve bu beni çok mutlu etti açıkçası. Diğeri de belki yarın gelebilir. Bu da bu şekilde. Çok tatlı ya. Süslemelerinize falan <laughs> Selin Nur yazmış. Süslemelerinize falan kıyamam yani. O kadar özeniyor ki küçük işletmeler. Hepsi çok tatlı. Yani destek olursanız ben de çok sevinirim. Bundan sonra tekrardan alışveriş yapmayı tabii ki düşünüyorum zaten ben de. Ya o kadar çok yırtmak istemiyorum ki. Kızlar böyle yaparak eziyet ediyorsunuz bize. <laughs> Onu söyleyebilirim gerçekten. Ben bu tarz videoları izlemeyi çok seviyorum. Yani yattığım yerden bunları izlemek, işte sticker alan insanları, ajanda alan insanları izlemek falan çok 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 hoşuma gidiyor. O yüzden böyle bir video çekmek ben de istedim. Başarılı mıyım şu an, yapabiliyor muyum bilmiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hani hiçbir şekilde takipçim yok, izleyen <laughs> beni kimse yok ama belki keşfedersiniz, bir anda karşınıza çıkarım ve ben hani güzel yorum yaparsanız motive olup bundan sonra ajanda doldururken, bir şeyler alırken ve yırttım olsun. Bir şeyler alırken çekmek çok isterim.
Dediğim gibi izlemeyi çok seviyorum. Ya bu ne? Allah'ım. <laughs> Çok tatlı gerçekten. Çok yükseliyorum kızlar. Ee, yani abarttığımı falan lütfen düşünmeyin. Çok hoşuma gitti. O kadar güzel ki. Bu aralar çok fazla e, sticker alışverişi yapıyorum. Sticker, işte renkli bantlar. Temu'dan da bir alışveriş yaptım. Keşke onları da çekseydim size ama işte bugün başlamak nasip oldu. Ama belki merak ederseniz onları da bir sonraki videoda gösterebilirim. Geç değil sonuçta. Çok tatlı ve yavaş yavaş açmaya çalışıyorum. Bunları ben kullanırım. Arkasını uhulayıp diyeyim yani. Çünkü yapışkanını birazcık götürüyorum. Ya bakar mısınız ama? Ya bu ne bu? Çok tatlı. Bakın. Selin, siparişinle beni desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bu da e, Motsvi. Ya bu da çok tatlı. Hediyen için teşekkür ederim. Bunlar da çok tatlı ya. Bu ne bu? <laughs> Bu ne? Çok teşekkür ederim. Bunları tekrardan böyle buraya koyup göstermek istiyorum size. Kitap okuyan, hasta, <laughs> film izleyen, makyaj yapan, temizlik. Yani bunlar gün içinde yaptığımız şeyleri ajandama dediğim gibi yapıştırmayı seviyorum. Ee, normalde Pinterest'ten de böyle stickerlar çıkarıp onları da kullanıyorum. Onları da gösteririm size. Ama e, bu sefer böyle almak istedim. Bunları kullanmak istedim ve devamı gelecek büyük ihtimalle. Bakar mısınız? Çok tatlı. Çok güzel arkadaşlar. Ve böyle mat parlıyor bazıları. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Hani kullanılan kağıtları falan da çok bilmem. O yüzden çok şey yapamıyorum. Ama harika. İncecik bir yapısı var. Yani ajandada böyle katman katman bir görüntü oluşturmayacak.
Bakar mısınız şuna? Şu çok güzel. Şu çok güzel. Ben fotoğraf çekmeyi çok severim. <laughs> Yani Instagram'ıma girip bakarsanız, gerçi şu an Instagram'ımı gizledim ama belki açarım, bilmiyorum. Bakar mısınız şunlara? Harika. Bu şekilde de e, kartonlarla, mukavvalarla yamulmasın diye koruyarak gönderiyorsunuz. Yani o kadar tatlı, o kadar incesiniz ki ayrıyeten koyduğunuz hediyelerin tatlılığı. Yani kızlar siz, bilmiyorum ya. Bu tarz şeyler ben de çok çizmek isterdim. Yani çizim yeteneğim var aslında ama bu konulardan tabii ki de çok uzağım. Hani böyle sticker yapımı bu kadar da çok güzel çizemem. Şu bakar mısınız tartıda ben. Evet. <laughs> Peki şu kağıdın güzelliği. Kızlar video nasıl oldu bilmiyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım siz de böyle stickerlar almak istiyorsanız size bir fikir olur. Alta zaten etiketlerim, yani e, bu sayfaları yazarım. Ben Instagram'dan e, inceleyip baktım. Onlara da bakabilirsiniz. Bundan sonra gelen e, sticker'ın da videosunu eğer merak ederseniz çekerim. Etmezseniz de çekerim. Çünkü dediğim gibi yani e, ana sayfanıza çıkar mıyım çıkmaz mıyım bilmiyorum. Çıkarsam ve beni izlerseniz çok mutlu olurum. Ben e, ajanda doldur, dolduruyorum. E, şöyle renkli kağıtlar, kısa böyle göstereyim. Renkli kağıtlar Temu'dan almıştım. Bunlarla böyle ajandamı süslüyorum vesaire. Yani bu tarz videolar görmek isterseniz de hem ben motive olurum, hem ben eğlenirim yaparken, hem size çekerim. Biraz böyle konuşuruz. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen <laughs> beğeni butonuna basın ve e, beni takip edip desteklerseniz de çok mutlu olurum, çok sevinirim. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere diyorum.